Arkadaşlar bak gerçekten söylüyorum. Bir insan, sadece şunu söyleyeceğim, isim falan vermeyeceğim. Aşırı sinirlendim, kendimi de zor tuttum. Kendisine ulaşıp böyle küfür hakaret etmemek için, tamam mı? Aralık ayında bir çizim için, hayır, anlatmaya hiç gerek yok, çok fazla konuşmaya gerek yok. Aralık ayında bir çizim için bir arkadaşıyla görüşüldü. Bize belli bir fiyat verdi ve bize bir süre verdi. Yani biz de süre verdik. Bu tarihte bitmesi gerekiyor dedik. O dedi ki tamam, şu fiyata yaparım, şu tarihe biter. Okey, biz dedik evet o tarihte bitsin. Ne kadar, ne zamandı? 15 Ocak. 15 Ocak'ta bitmesi istiyor. Yok 10K isteyen değil. 15 Ocak'ta bitmesi gerekiyor. Fiyat da anlaşıldı. Ondan sonra evet 1 Ocak'la 15 Ocak arasında bitmesi gerekiyordu, tamam mı? Bir çizim yapılacaktı. Panelime çizim yapılacaktı. Ondan sonra başladı çizmeye arkadaş. Yok işim çıktı. Yok şuyum çıktı. Yok buyum çıktı. Düne kadar hala devam ediyor. Yok şu bitti. Şu şöyle işim var, böyle işim var, tamam mı? Ondan sonra dün gelmiş diyor ki hem hanımefendi hem fiyat arttırışına gidecekmiş. Bak benim verdiğim tarihten bir ay geçmiş, fiyatta anlaşılmış. Hakaret etmeyin bir dakika. Hanımefendi hem bir ay işi geç teslim ediyor. Daha bitmesi için 15-20 gün daha olacak yani. Daha bunun üzerine 15-20 gün, yani nereden baksan projemiz 2 ay gecikiyor. Hanımefendi bunun üstüne 4-5 katı fazla fiyat istiyor. Üstüne de diyor ki en son çizimi de yapmam. 9 tane resim çizilecek. En son çizimi de yapmam dedi. Ondan sonra ya öyledir böyledir konuştuk ettik. Çiz abi dedik yani, hani biz seninle bir fiyat üzerine anlaşmışız, bir tarih üzerine anlaşmışız. Bir ay süre geçmiş. Sen hala bunun üzerine gelmişsin bize, yok şöyle fiyat art böyle fiyat. Ne fiyatı ya? Ondan sonra tamam dedi. Arkadaşlar hakaret etmeyin. Allah Allah. Ondan sonra bunun üzerine kendisi gelmiş. Dedik ki bir iki de revizemiz olacak, haberin olsun. Revizesiz resim çizilmez. Kendisi kendi keyfine göre <laughs> revizeyi yapmış. Daha da revize yapmam diyor. Bak. Hareketlere bak. Kendisi revizeye kendisi karar vermiş. Revizeyi enflasyon dostum. Revizeyi kendisi karar vermiş. Revizeyi kendisi yapmış. Bir de üstüne revizeyi yapacak vaktim yok falan. Evet vaktim yok diyor bak. Vaktim yok. Babacım sen kimsin? Senin neye vaktin yok ya? Biz seninle anlaşmışız bir tarih üzerine. Bu tarih üzerinden 45 gün geçmiş. Sen hala vaktim yok diyebilecek yüzsüzlüğe sahip bir insansın. Tamam mı? Bu bildiğin yüzsüzlük. Biz dedik tamam Allah'a emanet. Git kendi işini gücünü yap. O yüzden panelim yenilenmiyor. Haberiniz olsun. Daha da çizimcilerle falan hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorum. Tamam mı kardeşim?
Sik onu, sik onu!
Daha da kimseyle muhatap olmak istemiyorum. Ya belki de yenilenir. Çizimler de bu arada elimde. Yani azıcık karaktersiz bir adam olsam. Ya da bilmiyorum hakkım mıdır? Amına koyayım ben yani Picasso'yla mı çalışıyoruz? Yoksa normal üniversite öğrencisi çizimcilerle mi çalışıyoruz? Ben an çözemedim baba bu çizimci piyasasını. Gerçekten pes ediyorum, yoksa birini gerçekten yakalayıp karşıma oturtacağım. Alttan gireceğim, üstten çıkacağım. Çok sağlam bir konuşma yapacağım böyle küfürlü küfürlü. Harbiden sınırlarımı zorluyorlar. Yemin ediyorum Picasso ile bu kadar iletişime geçme şansım olsaydı, Picasso ile konuşsaydım, Picasso derdi ki Merdim hiç sıkıntı yok kardeşim.
İstediğin gün bu resim sana hazır. Parası da budur derdi. Yemin ediyorum Picasso bile yapardı amına koyayım. Çok kolay bir şey yani yaptıracağımız şey. Ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten çok iğrenç insanlar yani. Allah yardımcınız olsun. Sizden de bir sikim olmaz. Bu muhatap olduğum çizimcilere söylüyorum. Sıkıntılar yaşadığım. Gerçekten sizden de bir sikim olmaz. Artık ağzımı bozuyorum. Çünkü artık burama kadar geldi. Normalde ağzımı bozacak bir adam değilim. Ama yani sen benim işimi kitliyorsun. Fiyatta anlaşıyoruz. Başka insanlarla konuşmuyorum. Bildiğin daşşak geçiyor benimle. Bu yüzden ağzımı bozuyorum. Sen benim işimi kitliyorsun. Yapacağım projeyi etkiliyorsun. İşi alıyorsun. İşten 45 gün geçiyor. Bunun üstüne hala bir 30 günlük 20 günlük işim var. Ve diyorsun ki benim vaktim yok. Ya nasıl vaktin yok? Anlaşmışız. Bu nasıl bir karaktersizlik? Onun üzerine bir de bir yandan işte karakterli düzgün adam olunca da böyle oluyor. Bir yandan da zamanında bir arkadaşla konuşuyordum. Kardeşimle konuşuyordum bir tane. Kardeşim ismini de vereceğim. Sen adamın dibisin. Ama sen gerçekten adamın dibisin. Böyle karakterli adamlarla çalışmayı da seviyorum. Emir. Emir Doğan Art. Emir Doğan kardeşim de. Çocuk TRT'ye çizim yapan, profesyonel işte karikatüristik üzerine çizimler yapan bir kardeşim. Bu aslan kardeşim benim, adamın hası. Bana ta zamanında 1,5 ay önce işte bu işleri ilk konuştuğum zaman dedi ki abi ben para istemiyorum, bir şey istemiyorum. Ben müsait olduğum zaman hani unutmayacağım, aklım köşede duracak. Bir gün bir boşluğum olursa, kendisi TRT ile çalışmış işte, ondan sonra profesyonel çizim kanallarına çizim yapıyor falan, böyle karikatüristik çizimleri var. Emir Doğan Art. Emir de bana böyle bir söz vermişti. Dün de Emir bana sağ olsun yazdı. Çok da güzel bir karikatüristik bir çizim olmuş. Zaten realistik değil, böyle karikatüristik bir şey istiyorduk. Öyle de bir şey çizmiş, göndermiş. İşte kalite farkı. Hani ne bir paramız var ne bir anlaşmamız var. Adam kendi sözünü vermiş, sözünü tutuyor. Diğer tarafta hem ücretli anlaşıyoruz, hem tarihe anlaşıyoruz, hem benim işimi kilitliyor. Bir de üstüne artist artist konuşuyor. Yani git de rezil etme ama ismini de vermeyeceğim. Rezil de etmek istemiyorum. Ya şu an bu yayını izliyorsan da senin kadar karaktersiz, senin kadar yüzsüz bir insan da görmedim. Gerçekten hani rezil bir insansın. İsmini de vermeyeceğim, hiçbir şeyini de vermeyeceğim. Rezil ya. Karaktersiz. Neyse yani böyle saçma sapan bir mevzu yaşandı. O yüzden kusura bakmayın. Size bir sözüm vardı. Panelimi değiştireceğim. Çok güzel bir planım var diye. Onu da yapamadık artık. Hakkınızı helal edin. Bir ara yaparım. Yani uğraşmak istemiyorum çizimcilerle. Gerçekten kafayı yedirecekler bana. Kimisi 15.000 lira ister. Birisi 10.000 lira ister. Sıkıldım artık. Yani otursam şöyle bir 30 gün harcasam, kendi vaktim olsa harbiden yaparım. Başkası olsa bu arada o kızın resmini de alırdı. Çok hakkım olduğunu da düşünüyorum bu arada ama ben yine onu da yapmayacağım. Yani sen benim 3 ayımı harcamışsın. Hala alabiliriz amına. Ya siktir et ya, uğraşmak istemiyorum. Evet ya, yok ya, o yüzsüzün şeyini, emeğini falan kullanmam ben, yeter ya. Revizeyi kendi kendine yapıyor ya. Amına koyayım, revizeyi ben kendim daha güzel yaparım. <laughs> Zaten yüzümü çizememişti. Ben oradan tersleştim o kızla. Yüzümü çizemedi. Artist artist konuşuyor hala. Daha yüzümü çizemiyor la. Allah Allah. Daha yüzümü çizemiyor. Oğlum bak, salak mısın? Sik kafa. 10 yaşında mısın amına koyayım? Niye küfür ediyorsun küfür etme dedikçe? Allah Allah, küfürsüz duramıyor musunuz oğlum? Ya zaten o ne demek amına koyayım? Revizeyi ben kendim yaptım, daha da yapmam. Vaktim kalmadı ne demek? Baba işte problemli ya. Ben o kızın zaten profilini çizdim sana abim. Anlattım ben o kızın profilini sana. Net o profil bir kız o. Belli yani. Rahatsız yani. Psikolojik problemi olması lazım. Ya parasını veriyoruz. Fiyat üzerinde anlaşmışız. Tarih üzerinde anlaşmışız. Ya daha ne istiyorsun? 30 gün 40 gün işin üzerinden geçmiş. Diyoruz ki ya bitir işimizi ver. Senden bir şey istemiyoruz. Hala kemküm ediyor ya.